Evet arkadaşlar, burası Antakya. Hatay Merkez Antakya ilçesi tarafı, Adliye'nin dört, burası Antakya Kaymakamlığı'nın olduğu yerler, TOKİ evleri. Ee, evet, şu karşısı ağaçların olduğu yer asri mezarlık eski. Bu indiğimiz yolda İskenderun Kırıkhan'dan gelip Samandağ tarafına giden yol. Şu an biz o yolun üzerindeyiz. Antakya eski Antakya değil tabi. Deprem şehri şantiyeye dönüştürdü. Evet, gördüğünüz gibi yeni binalar, hala yıkılacak hasarlı binalar var. Çevre toz toprak. Alışveriş merkezini görüyorsunuz, şu an kullanım dışı, tamir görüyor. Antakya deprem sonrasındaki durumu budur. Daha sol taraf önce araziydi, şimdi orası alışveriş için çarşı falan yapıldı. Kapalı. Tadilat görüyor. Trafik felç. Sıkışıyor sürekli. Toz toprak. Yani bir yandan hayat devam ettiği için bazı küçük tamir, bakım, düzenleme yapılsa da esnaf, halk bu tarafta durum bu. Aşağı taraflar zaten şantiye hali tamamen. Hayıpnaçar Dağı'na doğru görüyorsunuz. Her yer vinç. İnşaat halinde. Antakya'da çalışmalar devam ediyor. Karlısu, Antakya, Asri Mezarlığa doğru olan yol burası. Evet, İsmail Cesur YouTube kanalında kalalım. Abone olalım abone olmayanlar için. Bizi takip ederseniz ve destek verirseniz memnun oluruz. Herkese saygılar sunuyoruz. Antakya deprem şehrinden İnşallah depremsiz günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günlere doğru yol alacağımız günler diliyorum. Allah kimseye göstermesin. Hayırlı günler.